Evet, hoş geldiniz.
السلام عليكم.
Ve aleyküm selam.
سلام.
Ehlen ve sehlen.
ما شاء الله، كيف الحال؟
Maşallah.
كيف صحتكم؟
Elhamdülillah bi hayır. Elhamdülillah kulli şey bi hayır.
طيبين إن شاء الله.
Ente bi hayır maşallah.
الحمد لله بخير، الحمد لله.
38 milyon nüfus 100.
أنا
Nüfusu da çokmuş.
nüfus çok.
Bu kadar büyük olduğunu bilmiyorum. Değerli Polonya Din İşleri Başkanı hocamıza hoş geldiniz diyorum. Bu ziyaretlerinden dolayı çok mutlu olduğumu, memnun olduğumu özellikle ifade etmek istiyorum. Değerli başkanımızın çalışmalarından ve Diyanet hizmetlerine olan katkılarından dolayı kendisine teşekkür ediyoruz. Cenab-ı Hak yar yardımcısı olsun inşallah. Sen Polonya çok önemli. Yani orada yapılan hizmetler, çalışmalar, İslam'ın sahih dini bilginin, doğru bilginin hem Müslümanlara anlatılması hem de Müslüman olmayanlara en azından İslamofobiya, İslam'a biraz soğuk bakan insanlara karşı da İslam'ın o güler yüzünü, İslam'ın güzelliklerini bizim çok iyi anlatmamız, tanıtmamız lazım. Biz istiyoruz ki hem Müslümanların azınlık olarak yaşadığı ülkelerden hem de dünyanın neresinde olursa olsun doğudan, batıdan, Afrika'dan, Amerika'dan din eğitimini gelsinler, Türkiye'de alsınlar. Çünkü Türkiye'de hakikaten aşırılıklardan uzak, hurafelerden uzak, İslam'ı Kur'an ve sünnet çizgisinde merkeze alan bir din eğitimi faaliyeti var. Ve gençlerimiz başka bir takım fikirler yerine İslam'ın Kur'an ve sünnet çizgisine dayanan o doğru İslam bilgisine sahip olarak bulundukları yerlerde daha güzel hizmetler yaparlar inşallah.